Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları çok hızlı olarak analiz edeceğiz ve daha sonrasında ise fiyat radarımıza giren altcoin'leri sizlerle beraber inceleyeceğiz. Piyasada birçok gelişme var, birçok haber var. Bunların hepsini hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bitcoin'e hemen baktığımız zaman Bitcoin'de 34.854 dolardaki ara direncimizi bu hafta içerisinde birkaç kere kırdık arkadaşlar. Fakat tutunamadı. Bunun üzerinde duramadı. En sonda bugünkü mumda arkadaşlar yine 34.854 doların üzerine çıktık. Fakat tutunamayarak aşağı yönlü bir seyir izlemeye devam ediyor şu anda. 34.580 dolarda da güncel fiyatımız bulunuyor. Aslında çizmiş olduğumuz destek ve direncin ara direncimizin de güzel performans gösterdiğini görüyoruz. 34.854 dolardaki orta bantta bayağı bir süredir oyalanıyoruz arkadaşlar. Bir aşağıdaki 30.761 dolardaki desteğe düşüyoruz. Bir 39.371 dolardaki dirence çıkıyoruz. Fakat genelde 34.854'ü zor kıracak gibi görünüyor arkadaşlar. Burada bayağıdır oyalanıyoruz fakat kırdığı anda tutunamayıp geri aşağı yönlü hareket etmeye devam ediyor. Zaten baktığımız zaman Bitcoin'de Dead Cross oluşumunun bir günlükte hala devam ettiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi 50 günlük ortalama yönünü hala yukarı çevirmedi. Özellikle Bitcoin'de şu son 1-2 günlük fiyat artışlarını görmemize rağmen hala da fiyat yönü yukarı döndü şeklinde görünmüyor arkadaşlar. Bollinger Band'da baktığımızda da şu anda Bitcoin'in orta bantta seyrettiğini görüyoruz. Hemen Ethereum'a geçtiğimiz zaman Ethereum'da arkadaşlar 2350 dolar seviyesindeyiz. Altcoin Market Cap'te baktığımız zaman 800 milyar dolar seviyelerini konuşuyoruz artık arkadaşlar ve Ethereum'da bundan nasibini aldı, 2350 dolar seviyelerine kadar fiyatsal olarak yükseldi. 2200 dolardaki desteği gördüğünüz gibi kırmaya çalıştı. 3 günlük mumda kırmak için mücadele verdi fakat kıramayınca kendisini yukarı attı. 2348 dolar güncel fiyatımız, 2518 dolarda da şu anda direncimizin bulunduğunu görüyoruz. 50 günlük ve 200 günlüğü açtığımız zaman da 50 günlüğün yönünün hala aşağıya baktığını görüyoruz. Dead Cross oluşumu bir günlükte Ethereum'da hala gerçekleşmedi arkadaşlar. Bunu da söylemem lazım sizlere. Hemen dominansa geçiyorum hızlı bir şekilde. Dominans arkadaşlar %46.05'te bir direncimiz olduğunu söylemiştim. Şu anda güncel dominans seviyemiz %44.88 seviyesinde ve desteğimize yaklaşıyor gitgide. 40.25'te bildiğiniz gibi desteğimiz vardı. Şu 46.05'i kırmaması gerekiyor. Altcoin'lerin Bitcoin karşısında ciddi manada ezilmemeleri için. Altcoin Market Cap'te de hemen baktığımızda 800 milyar dolara yakınız arkadaşlar. 796 milyar dolardayız. 1 trilyon dolar da insanlardaki psikolojik sınırın olduğunu söylemiştim sizlere. 1 trilyon doları geçmemiz durumunda altcoin market cap'e tekrardan para girişlerinin hızlanacağını düşünüyorum.
Ve kripto korku endeksine baktığımız zaman da bugün 28 puandayız. Aslında bu tamamen artık çocuk oyuncağı gibi olmaya başladı. Geçen ay ekstra korku seviyesi, geçen hafta normal korku seviyesi, dün ekstra korku seviyesi, bugün tekrardan normal korku seviyesi. Yani ekstra korku seviyesi ve normal korku seviyesi arasında gidip geldiğimizi görüyoruz sürekli artık baktığımız zaman. O arkadaşlar 2-3 ay önceki açgözlülük durumundan şu anda esamesi okunmuyor. Hatırlarsanız 3-4 ay öncesinde 90 puanlar, 95 puanlar seviyelerini konuşuyorduk. Açgözlülük seviyesi gerçekten tavan yapmıştı. Fakat son 2 aydır neredeyse sadece korku seviyelerini konuşuyoruz. Hemen güncel haberleri bir hızlıca inceleyelim. Daha sonrasında radarımıza giren 3 adet altcoin'i sizlerle hemen paylaşalım arkadaşlar. Merakla beklenen Ethereum'un Londra Hard Fork tarihi açıklandı arkadaşlar. Eğer bir itiraz gelmezse topluluktan 4 Ağustos'ta Londra Hard Fork'u gerçekleşecek Ethereum'da da. Hemen baktığımız zaman gelişmelere de Ethereum'un Londra güncellemesinin daha önce beklendiği gibi Temmuz ayı ortası veya sonunda değil, tahminen 4 Ağustos'ta gerçekleşeceği görünüyor. Eğer bu gerçekleşirse ne olacak arkadaşlar? İşlem ücretlerinde ciddi manada bir düşüş beklenmiyor. Fakat Ethereum artık deflasyonist bir politika benimseyecek. Yani belirli miktarda Ethereum her işlem yapıldıkça yakılacak ve bu şekilde de arkadaşlar Ethereum'un arzı kısıtlanmış olacak. Aslında güzel bir gelişme. Bunun hayata geçirilmesi de gerçekten Ethereum'un gelecekteki fiyat hareketleri için çok çok önemli olacak. Londra Hard Fork'unun gerçekleşmesini Ethereum yatırımcıları dört gözden beklediğini düşünüyorum. Hemen bir diğer haberimize geçtiğimizde de Visa'nın arkadaşlar 50'den fazla kripto para şirketiyle ortaklık duyurduğunu görüyoruz bir sonraki haberimizde. Baktığımız zaman FTX borsası ve Coinbase'de dahil 50 şirketle ortaklık kurdu arkadaşlar Visa ve Visa gerçekten kripto paraların geleceğine inandığını gösteriyor bununla beraber. İnsanlar borsalarda tutmuş oldukları kripto paralarını Visa aracılığıyla Visa müşterileri harcayabilecekler yakın zamanda ve bunun üzerinde de gerçekten çalışıyor. Ama Türkiye gibi arkadaşlar, bildiğiniz gibi Türkiye'de ödeme aracı olarak kullanılması yasak şu anda kripto paraların. Bunu Visa nasıl aşacak Türkiye gibi ülkelerde? Bunu nasıl aşacağını da artık zamanla göreceğiz. Ama Visa firmasının kripto paralara güvenmesi gerçekten de kripto paraların geleceği açısından çok çok önemli. Hemen Whale Alert'in de Twitter sayfasını bir inceleyelim arkadaşlar. Balinalar nasıl hareketler yapıyorlar? Ben burayı incelediğim zaman bugün görmüş oldum. Genelde soğuk cüzdanlara hem nakit çekme hem de arkadaşlar kripto para olarak çekim gerçekleştiriyorlar. Şu anda soğuk cüzdanlardan borsalara aktarımların çok az olduğunu görüyoruz. Balinalar genelde fiyat artışının olacağını düşündüklerinden dolayı şu anda arkadaşlar cüzdanlarında bekletme taraftarlar. Baktığımız zaman mesela 1271 adet Bitcoin'in Bitstamp borsasından bilinmeyen bir cüzdana transfer edildiğini görüyoruz. 25 milyon adet USDC'nin arkadaşlar Celsius Network'ten Bilinmeyen bir cüzdana gönderildiğini görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi şu anda bilinmeyen cüzdanlara transferler daha da ağırlık kazanmış durumda. Arkadaşlar radarımıza giren 3 altcoin'den birincisini açıklıyorum sizlere. En çok ağır basan coin şu anda dao Maker arkadaşlar. Fiyatsal olarak baktığımızda 2 doların altında DAO Maker'ı değerlendireceğimi söylemiştim kendi portföyümde. 1.98 dolar seviyelerinde şu anda dao Maker. Ben de portföyümle bir kısım daha ekleme gerçekleştirdim dao Maker. DAO'nun söylediğim gibi sizlere gelecekteki projelerine güvenim oldukça fazla. Bundan dolayı da arkadaşlar portföyümde DAO Maker'larımı artırmayı düşünüyorum. CertiK ve Hacken firmasından da onay aldıklarını görüyoruz. 1.98 dolar, 2 doların altı dao Maker gibi kaliteli bir coin için gayet yeterli seviyelerde. İkinci coin'imize geçtiğimiz zaman hemen birçoğunuzun elinde bulunduğunu düşündüğüm Ontoloji arkadaşlar. Benim de yine çok güvendiğim projelerden bir tanesi. Birçok arkadaşımızın elinde de şu anda beklettiklerini biliyorum. Kısaltması ONT şeklinde geçiyor ve şu anda güncel fiyatı 0.76 dolar seviyesinde ve baktığımız zaman Ontoloji'nin de 1 dolar altında değerlendirilebileceğini ve değerlendirebileceğimi söylemiştim. Portföyüme bir miktarda bu fiyatlardan ekleme gerçekleştirdim. Bunlar arkadaşlar yatırım tavsiyesi değil. Özellikle söylüyorum. Kendi yaptığım yatırımlarım, yani kendi portföyümdeki adet artırmalarımı söylüyorum sizlere sadece. Üçüncü olan altcoin'im de arkadaşlar IOTA. IOTA'lardaki ciddi fiyat artışı olduktan sonra portföyümdeki IOTA'ları ben çıkartmıştım. Ve şu anda arkadaşlar IOTA'nın fiyatı 0.89 dolar seviyelerine kadar geriledi. Ve şu anda portföyüme kısım kısım eklemeler gerçekleştirmeye başladım. All in şeklinde bu fiyatlardan eklemiyorum. Bu fiyattan mesela belli bir miktar ekledim. Biraz daha fiyat düşüşleri gerçekleşirse bir miktar daha, bir miktar daha şeklinde, yani fiyat düşüşlerini en dip seviyeye yakalamak için değerlendirdiğimi sizlere söyleyebilirim. Ve bir diğer gelişme de arkadaşlar önemli bir gelişme daha var. Bildiğiniz gibi Shiba Inu, Dogecoin benzeri bir coin ve bugün Shiba Swap platformunu faaliyete aldılar ve baktığımız zaman bu platformda ne gerçekleşecek şeklinde. Bu platformda likidite işlemleri, madencilik işlemleri gibi birçok işlem gerçekleşecek. Bu platformun faaliyete geçmesiyle de Dogecoin'e göre Shiba Coin'in daha kaliteli çalıştığını sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Yani Dogecoin'den daha kaliteli bir proje olduğunu bu platformdan da ispatlamış oluyor bizlere. Zaten platformda Shiba Swap şeklinde geçiyor. Sizin yatırımınız var mı hocam diye soracak olursanız Shiba Coin'de benim şu anda bir yatırımım bulunmuyor. Bunu özellikle söyleyebilirim. Burada baktığımız zaman kazım işlemleri, daha sonrasında Bone Coin diye yeni bir coin var. Ondan verileceğini söylüyorlar madencilik yapanlara. Yani Shiba Coin'i cüzdanlarında buraya bağlayanlara çeşitli ödüller vereceklerini söylüyorlar.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Crypto.com isminde bir borsa var. Bu borsanın da kendi coin'i var. CRO coin ve şu anda fiyatı 0.12 dolar. Baktığımız zaman arkadaşlar piyasalarında da şu anda Huobi'de, KuCoin'de, Bittrex borsasında, kendi borsasında OKEx'te bulunduğunu görüyoruz. Bu coin'in de önemli bir gelişmesi oldu. Bildiğiniz gibi adetlerini azaltmışlardı. Adet yakım işlemi gerçekleştirmişlerdi ve daha önce CRO ile beraber MCO şeklinde de yine bir coin'i vardı borsanın. MCO'ları tamamen kaldırdılar. Hepsini CRO'ya çevirdiler ve adet azaltma işlemi gerçekleştirdiler. Crypto.com'un da ne gelişmesi var hocam diyecek olursanız Crypto.com da arkadaşlar UFC'nin global sponsoru oldu. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Amerika'da dövüş kulübü ligi olarak geçiyor ve ondan da sponsorluk anlaşması imzaladılar. Yine daha öncesinde de Formula 1 ile arkadaşlar bir sponsorluk anlaşması imzaladığını Crypto.com borsasının biliyoruz. Bundan dolayı da güzel gelişmeler yapmaya başladılar. Yani büyük firmalarla anlaşıyorlar. Bu da ileri vadede, uzun vadede borsaya artı olarak yansıyabilir. Dediğim gibi bunlar tamamen sponsorsuz arkadaşlar. İsteyen değerlendirebilir, isteyen değerlendirmez. Crypto.com mesela sizin elinizde var mı hocam derseniz benim elimde bulunan bir coin değil. Shiba Inu'da mesela bulunan bir coin değil. Ama şu 3 coin arkadaşlar dao maker, Ontology, IOTA. Bunlar arkadaşlar portföylerimde belli bir miktar vardı IOTA harici. Şimdi onların üzerine ekleme yapıyorum. IOTA'ya da tekrardan alımlar gerçekleştiriyorum. Bunu da sizlere söylemek istedim bu videomuzda. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Piyasa dediğim gibi şu anda Bitcoin akümüle oluyor şeklinde görünüyor. 34.607 dolarda. Zaten bayağı bir uzun süredir 30.000 ve 39.000 dolar aralığında seyrettiğimizi hepiniz biliyorsunuz. Bundan dolayı da asıl fiyat hareketlerinin 39.000'i geçmemiz durumunda ya da 30.000'i aşağı kırmamız durumunda gerçekleşeceğini düşünüyorum. Benim şahsi görüşümdür bu. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.